İlk soruyla başlayalım o halde. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması siyasi bir karar mıdır?
Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması hukuki bir süreçten ziyade açıkça siyasi bir operasyondur.
Öncelikle şunu netleştirelim. Türkiye bir hukuk devletidir ve hiç kimse sahip olduğu makam ne olursa olsun kanunların üzerinde değildir.
Hukuk devleti tanımını yalnızca kitap cümlesi gibi tekrarlamakla hukuk devleti olunmaz.
Hukuk devleti sadece bir cümle değildir, Türkiye Cumhuriyeti'nin temel niteliğidir ve kurumlarımız bu ilkeyle çalışır.
Yargının bağımsız olduğu iddia edilen bir ülkede iktidara yakın isimler için hızlı beraat, muhalefete mensup isimler için ise seri cezalar veriliyorsa orada adalet terazisinin şaştığını söylemek vicdan borcudur.
Milletin iradesiyle seçilmiş olmak, kimseye kanunların üzerinde bir dokunulmazlık zırhı sağlamaz. Ekrem İmamoğlu'na uygulanan şey, hukuki kılıflı siyasi operasyon değil, hakkında açılan davalarda isnat edilen eylemlerin yargı tarafından değerlendirilmesidir.